Herkese bir yeni videoyla merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size market alışverişimi çekeceğim. Hem pazar hem market. Pazardakiler burada. <laughs> Görüyorsunuz zaten. Şurada kitaplarım var. Her zamanki gibi. Neyse, önce marketle başlayacağız. Şöyle sucuk aldım. Torku'nun indirimdeydi. A yüz bir'de bundan aldım. Böyle altılı normal yumurtalardan aldık. Keke falan kullanmak için. Bir tane de böyle organik yumurtalardan aldık. Bu kaçlı? Onlu. Şöyle bal aldık. Bal parmak. Bu da indirimdeydi. Çok bir indirimi yoktu ama işte aldık. Evde bal yoktu. Şu tereyağını göstereyim. Bir kiloluk böyle tereyağı aldım. Bunları böyle bölüp bölüp buzluğa atıyorum. Bir sıkıntı olmuyor. Kullanıyorum. Sonra şöyle yoğurt aldık. Annem yoğurt mayalayacak, süt almış. O yüzden aldık bunu. Bununla yoğurt mayalayacağız. Sonra A yüz bir'den greyfurt aldık bir tane. Canım çekti. Yemek istedim o yüzden. Portakal aldık. A yüz bir'in portakalını daha çok sevdim ben. Pazardaki çok tatlı geldi. O yüzden A yüz bir'den aldık. Böyle nane aldık. Nanem bitmişti. Kakao aldık. Püskürtlü pasta yapmayı düşünüyoruz. Annem pudingini kendisi yapacakmış. O yüzden kakao. <laughs> Şuradan aldık. Ama ben şu an hepsini döktüm. Kapağı nasıl açılmış bunun bilmiyorum. Neyse, bunu sonra toplarım. Şöyle çikolatamız var. Diğer poşete devam. Böyle makarna. Bunu ben görmedim. Annem almış. Sonra ince bulgur aldık. Patlamış mısır aldık. Kırmızı mercimek. Pilavlık pirinç aldık. Yok, pilavlık değil o. Normal dolmalık falan. Bu şekerden aldım. Toz şeker. Böyle şehriye ve pilavlık pirinç. Bunu büyük aldık. Böyle.
Sonra bir de çay tabağı aldık. Bunu burada Evrim Çarşı diye bir yer var. Oradan aldık. iki yüz lira verdim şuna. İçi boş şu an, yerleştirdim de. Bir tık iki yüz lira verince üzüldüm. <laughs> Böyle. Sonra şöyle üçlü cips aldık. Peynir, soğan ve mısırlı, süt mısırlı. Şu çubuk krakerden aldık. Sütlü pasta yapacağımız için petibör aldık. İki tane. Puding aldım. Küp şeker aldım. Küp şekerim bitmişti. Bir pakette çay aldık. Bu Rize'nin sarı paketini kullanıyoruz. Bundan aldım. Sonra burada neler var? Ay, kamerayı salladım bir tık. Pişirme kağıdı aldım. Kullanıyorum her zaman zaten. Silipi aldım. Temizlik mendili. Bunu da her yerde kullanıyorum. Çok seviyorum. Bunun kokuları çıkmış arkadaşlar. Farklı kokuları ondan almıştım. Ben A yüz bir'de o zaman indirimdeydi. Lavantalı olanını almıştım ama almayın. Çünkü çok kuru. Bence. Bu daha güzel. Bir de hastane çantama koymak için şöyle küçük ıslak mendilden aldım. Yani orta boy. Bu da beyaz sabun kokuluymuş. Bunu da hastane çantama koyacağım. Böyle market alışverişimiz bu kadar değilmiş. Daha varmış. İki paket şöyle yarım yağlı süt aldık. Yine tatlı için. Bir paket tam yağlı aldık. Bu indirimdeydi. Torku'nun çikolatası. Ee, yüz yirmi lira falan da öyle bir şeye geliyordu. Bunu aldık. sekiz yüz yetmiş beş grammış. Üzüm sirkesi aldım. Ketçap. Ve ranch sos. Mayonez de almıştık. Ama mayonez nerede? Arabada unuttuk galiba mayonezi. Neyse, bir de Evrim Çarşı'dan aldıklarımı göstereyim size.
Bunu aldım. Saç spreyi. Eşim daha çok kullanıyor. Ben de arada kullanıyorum. En büyük boyu yüz liraydı. Bunu aldım. Böyle. Çaydanlık için süzgecimiz yoktu. Onlara süzgeç aldık. Annem böyle kendine ceviz kıracağı aldı. Benim vardı ceviz kıracağım. Bir tane böyle sabunluk, sıvı sabunluk aldım. Siyah. Şunu çıkarayım. Kalsın. Bir de hem anneme hem bana şu takımlardan aldık. yüz liraydı. Bunlardan altı tane var içinde. Küçük sosluk gibi böyle reçellik olarak falan da kullanılır kahvaltıya diye. Bundan aldık. Bir de şu var içinde. Böyle hem çay tabağı gibi hem de yani yine kahvaltılarda kullanabileceğiniz tarzda. Bundan da altı tane var. Toplam on iki tanesine yüz lira verdik. Çok uygun bulduk, aldık. Hem anneme hem bana. Böyle. Pazar alışverişini göstersem mi? Göstermeyeyim ya. Onlar klasik şeyler işte, domates, salatalık, muz, meyve falan. Böyle arkadaşlar. Market alışverişimiz bu kadardı. Bir de internetten kendime yine hastane çantama koymak için terlik aldım. Bu çakma Crocs'lardan. Bayağı uygundu. Bunlardan aldım. iki yüz elli liraya aldım bunları. E, Trendyol'dan aldım. Gayet de kaliteli gözüküyor. Hastaneye giderken direkt giyerim. Çantama koymam diye düşünüyorum. Giyip giderim diye düşünüyorum ama belli de olmaz. <laughs> Belki de çantaya da koyabilirim. Böyleydi. Bir de arkadaşlar e, Bebeler Dünyası diye bir yer var burada. Bebek kıyafetleri satıyor, oyuncak falan. Oraya gittik. Oradan aldıklarımızı da göstereyim. Şu iki kitabı BİM'den aldım. Bir sayılar, bir de meyveler ve sebzeler. Şöyle bir şapka aldık. Küçük tavşanlı. Çok tatlı. Bunu neden koymuşlar ki? Böyle emzik askısı yoktu. Emzik askısı aldım. Ee, ben bez istedim. Zincirlilerden istemedim. Bundan aldım. Şöyle küçük yelek aldık. Pembe. Bunu kaç ay aldık anne? Bu bir üç ay pembe olan. Ya bunu büyük almadık mı ya? Bir üç ay. Bu da sıfır üç ay.
Yanlış vermiş. <laughs> Biz onu üç altı ay diye almıştık ama neyse. Şöyle don aldık. <laughs> Çok tatlı. Bu da kedili gibi. Kedi mi tavşan mı bilmiyorum. Böyle. Bunları da büyük aldım yine. Çünkü yeni doğanı var. Bunu kaça aldık ki? Hemen bakıyorum. altı dokuz aymış bunlar da. Bir tane de şöyle pembe aldık. Bunun da burasında yazısı var. Böyle. Alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar.